Verelim. Gel gel, kovala beni, kovala. Gel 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 gel. Dokuç gel buraya, Dokuç. Kalabalıkta artistlik yapanı kalabalıkta keserim. <laughs> Biz de böyle adamız işte. Dördüncü, üçüncü smash'ı da vurup hata dönmem lazım. Kim dolduruyor lan beni? Göremedim kimin doldurduğunu. Biri DB Mali satıp gitti herhalde. O adam mı acaba? Aleykümselam Barbie Angel, hoş geldin. VS atalım. Arkan geliyor mu? Yok. Seninle bir VS atalım.
Gitti şu an bak.
SC'ler bitiyor. Çabuk çabuk çabuk. SC'ler bitiyor. Çabuk. Bilerek STR'ye döndüm. Hızlı kesmem için SC'ler bitti ya. Teşekkürler. Var ya. SC'lerle Venom. Gel lan gel. İçimde kalmıştı, seni kesmedim.
Haha. Ha, VS istiyor. Size güzel bir VS izletim o zaman dostlar. Kritiği bastı, attı yüzdeyi. Hemen smash'lara dönüyoruz. Oo, çok geç kaldın. Acayip geç kaldın, öldün. Yüzdelerle çok fazla oyalandı. Yani ilk yüzde... Sen bana ice atmıştın değil mi? Bak bak bu da ice. Bak bak bak. Bak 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 ice. Bak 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 makrosu takıldı. Uhu, atıyor mu üçlü beşli? Bak bak makrosu takıldı bak. Tamam, banlandın sen, geçmiş olsun. Bilerek kesmedim. Sadece makrosunu göstermek için yaptım. Herhalde şeyi. Skill sıfırladıktan sonra rush bayağı tutuyor ha. Şunu kıralım. Biraz eziyet çeksin. Dostum ne oldu? He? Manyak, sen yanlış adamı bulaştın ha, haberin olsun. Yanlış adamı bulaştın. Ben avans veririm ama üzerimde zıplarsan o avansı yerim. Teşekkürler şimdi. Çok pis gaza geldim, ben gidiyorum. Vuruyor buradan da. Lan ne oluyor? Oğlum siz manyak mısınız? Dur dur. Geliyorum geliyorum. Bekle, ayıp ediyorsun ya. Kardeşim yetmedi mi minörü? Hadi lan VS hadi. Bak skill'lerim yok. Skill'lerim yok. S combo da yapmayacağım. Lan ne yapıyorsun? Öncül attı lan. Oğlum VS dedik. Smash'lara göre daha uzun sürdüğü için vuruyorum. Bak yüzde şeye attı. En mantıklısını yaptı. %10'a attı. Şimdi kırdım, atağa dönüyorum. Bir tane pot geçirdim, öldü.
Car, lay their bodies.
Ama bu olmaz ki. Al, benim de gizli silahım var. Lan bas. Heh. Benim de gizli silahım var ha. Hop, o öldü.
They'll be here pretty soon, looking through my room for the money.
I'm biting my nails. I'm too young to go to jail. It's kinda funny.
Hı? Ne oldu? Ölüm ölü dostum.
Where's my mind? Where's my mind? Where's my mind? Where's my
Etkisiz eleman olduğun için vuruyorum sana. Yoksa yanlış anlama beni. Seni minörlemeyecekler. Unut artık, öyle bir asas yok. Bilerek 60'ı fix diyorum. 1, 2. Şimdi patates olma ihtimalimiz yüksek. Ha, kaçıyor.
Everything I do, the way I wear my
Ölüm ölü dostum. Health'ini fullleyip mi geri geleceksin?
I wanna make
Dur bir Devil TS'yi yenileyelim. Çok sağlam ha. 8 metre 10 VB 10 MD mi var acaba? <clears throat>
T'es la plus fraîche si tu veux mon avis. Vas-y, prends mon tel quand tu veux t'appelles, je serai à l'hôtel.
Mecbur 3 zehirle vakit öldüreceğim.
Derrière les vitres teintées. Ce soir je vais quitter le rinté. Regarde-moi dans les yeux et je deviens amnésique. Je crois que ton corps me rappelle des souvenirs d'Amérique. Bébé, là j'ai envie de faire le dingue, fais-moi oublier le pain. Bébé, là j'ai envie de faire le dingue, fais-moi.
810 yeterli. Doldurman lazım. Yabancı değilim ya. Bir NP'ni alırım. Dur şöyle hafiften ters yapayım da. NP'ni alırım ya. Vur ya. Bana vur ya. Vallahi vur. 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 Vur bana. Vur böyle. Heh, vur ki tadı çıksın. Öyle öyle dostum. Öldüm mü lan? Bakayım. Ya biri bana vuruyor bak. Health'imi toparlıyor. Ya bu kaçma durumlarından dolayı yani. Küp atacak. Bir tane vurabildim.
I had a dream. I got everything I want.
But when I wake up, I see you with me. I had a dream. I got everything I wanted, not what you think. And if I'm being honest, it might have been
Kendi ayağınıza sıktınız mageler.
to anyone care.
Oli moli adamım.
Thought I could fly, so I stepped off the golden. Nobody cried. Nobody even noticed. I saw them standing right there. Kinda thought they might care.
Uy, XP atıyordum az kalsın.
I guess.